Selamlar. Keymailer'dan ücretsiz olarak edindiğim oyunları incelemeye devam ediyoruz. Bugün konumuz Contraptions 3 ya da Contraptions 3 Türkçemizde olduğu gibi. <laughs> Şimdi çok eskilerde The Incredible Machine diye bir oyun vardı. Oyunun temel prensibi sana böyle bir bulmaca veriyor. Bulmaca oyunların atasıdır. Sana bazı aletler veriyor. O aletleri doğru yerlere koyarak şey yapıyorsun. O aksiyonu tamamlıyorsun. Sana görev veriyor. Yani mesela atıyorum şu kediyi dürtükle. Bir tane böyle el veriyor. Sen oraya top koyuyorsun. Top gidiyor, ele vuruyor, ittiriyor. O da öyle oluyor falan gibi. Bu oyun çok eskilerde bayağı da tutmuş. İkincisi olan. Hatta sonra işte başka bir şekilde de evrilmiş olan bir oyundu. Bunun bir ruhani devamı yapıldı. Contraption Maker. Bu oyun oyun değil bu arada. <laughs> İlk aldığımda ben de öyle. Yani daha doğrusu hani şey yaparken oyunu incelemeye başlarken öyle zannettim ben de. Contraption Maker'ın devamı zannettim. Ama aslında bu farklı bir oyunmuş. Contraptions 3. Bunun 1, 2'si de var. Üçüncüsü olduğuna göre. <laughs> Çok salak başladık, özür dilerim. Aynı mantığı devam ettiriyor. Şimdi ben sizde bakmadan önce biraz inceledim. Ve dedim ki ulan bu oyun o oyun değil. <laughs> Şöyle yani birkaç bölümü yaptım. Oyunun tutorial'ı bu. Diyor ki şunu şöyle koy. Başlata basarsan bu gider, bunu elimine etmiş olursun. Senin mantığın bu diyor. İkinci de mesela buna bas diyor. Flip diyor. Evet. Bas. Hani bu dönecek. Bu buraya düşecek. Aynı boku bir daha yapacaksın diyor. Şimdi başlangıç şeyleri her zaman kötüdür. Onu ayrı bir yere koyuyoruz. Ama şimdi bu oyundaki sıkıntımız şu. Şimdi böyle bir düzenek kurmuşlar. İşte bu rüzgar bir şey yapacak, şuraya gelecek, onu yapacak, bunu yapacak diye. Tamam mı? Ama hiç gerek yok. Ben şunu çek. Bunu koy. Başlat. Bitti. Elimine ettim. Anlatabiliyor muyum sıkıntımı oyunla alakalı? <laughs> Yani bir ortada farklı bir şey yok. Burayı da çözdüm. Nasıl çözdüm? Şunu şuraya koydum. Şimdi mesela şeydeki Contraption Maker'da başlata bastığın zaman bir hareket, bir aksiyon olur. Şimdi bundaki en büyük problemim o. Bir aksiyon yok birincisi. Yani hani öyle bir bak durdurmadığım için alamıyorum da.
Şimdi ne yaptım biliyor musun? Yani hani tek bir çözüm yolu yok zaten ama ekstra bir şey de koymuyorum anladığım kadarıyla. Buradaki meretleri şey yapıyorum. Ha, bunu değiştirebiliyormuşum. Nereye koyacağım bunu? Mesela şöyle koysam. Şimdi farklı şekilde çözmeyi deneyeceğim de. Bunu da ya buna gerek yok ya. Burada duruyordu ne güzel. Tam attached. Şöyle sıfırlıyor muydu ha? Bak şimdi ne yaptım biliyor musun? Şunu şöyle koydum. Şunu da şuraya bir yere koydum. Şöyle. Ne yaradı bu diye sorarsan onu açıyor, onu çarpıyor. Ah, olmamış tam, dur. Tabii şunu da şuraya bağlıyordum. Tamam. Demek ki şunu biraz daha şöyle koyacağız. Ha. Yine olmadı. Şu ikisi tamam da şu olmadı. Bir aşağı koyalım. Evet, şimdi deneyelim. Kazandım bölümü. Niye kazandım? Herhangi bir mantık var mı? Yok. Yani bu oyunda en çok beni bu rahatsız etti. Şu hareket ettirebiliyor. Şunu şöyle koyalım. Bunu şöyle koyuyorum. O onu, bu bunu, bu bunu falan. Sonra ne yaptım? Şunu ters çevirip buraya koydum. Şunu da aldım. Şuraya bağladım. Tamam. Deneyelim. Olmadı öyle. Biraz da aşağı koymuştum. Yanlış hatırlamıyorsam. Şuraya falan denk geliyor. Bu mesela hani. Burada takılmıştım galiba. Evet. Şunu hareket ettirebiliyorum. Tamam.
Birlik olmadı değil mi? <laughs> Şunu şöyle koyalım. Ben bunu çevireceğim de. Şu da buraya. Okey. Şuraya mesela. Evet. Böyle bir yere varamadık. Şöyle koysam ateşi belki şunu yakar mı ki? Yok. <laughs> Bu değil. Uzatamıyorum da yani hani. Başka hiçbir şey çalışmıyor. Şöyle koyalım. Bir de buna mu değmesi gerekiyor? Hareket edelim. Şunun da bir numarası olması lazım teorik olarak. Çok her şeyi doğru yapıyormuşum gibi hissediyorum ama.
Ya bunu vurması bir şekilde etkiliyorsa ona göre etkilemedi. Şöyle yaptım. Gene etkilemedi. Çok güzel de düşüyor. Peki. Dokunabileceğim hiçbir şey yok değil mi? Şunları alamıyorum. Bunu çevirebiliyorum. Bunu çevirebiliyorum ama o bir şeye yarar mı? Yok. Şöyle yapsak mesela. Evet. <clears throat> Diğer bölümleri oynamama izin veriyorum bari. Veriyor. Güzel. Devam. Vermiyor mu? Veriyor. Ha. Bunun yerini değiştirebiliyorum. Şunun yerini değiştirebiliyorum. Yok dur ne? Evet. Hepsini öldürüyor zaten. Sıkıntımız bu. Flip şuraya koyalım. Mesela. Hey, inanılmazım. İki tane bombamız var. Bir tane şuyumuz var. Şimdi başta hiçbir şey olmuyor haliyle. Oradan. Oradan ha. Birini alıyorum. Evet.
Bu hemen bir şey deyince açılıyor mu bu? Bunun numarası mı bu? Değil. Of. Çok sıkıcı ya. Yani hani oyunun mantığını anlayamadıkça hiçbir anlamı olmuyor. Buna mı bağlayacağız? Buna mı bağlayacağız? Ne yapacağım? Belt diyorum, hiçbir yere bağlanmıyor. Buraya bağladık zaten. Bunun bir ayarı, ayarcısı bir şeysi yok. Geçen sefer sektiriyordum. Peki şimdi şöyle oluyor mu? Şu taraftan vursam. Gene bir şey değişmedi. Bunu şu an fliplemenin de bir anlamı yok. Başka bir şey değiştirebiliyor muyum? Görüyor musunuz? Yok. Bir de şuradan düşsün mesela. Yok. Bunun kafasına düşse hiçbir şey olmuyor. Şuraya, sen şuraya düşsen mesela, şunun kafasına düşsen gene bir şey olmuyor. Allah'ım yarabbim. Bunlar oynamıyor, şunlar oynamıyor. Detach desem ne bağlayabileceğim bir yer var mı başka? Yok. Ne? Belt. Bir burası var, bir burası var. Tamam. Ya buradaki problem şu. Bu önceki oyunlarda Contraption Maker'da dahil ediyorum buna. Şey oluyordu. Ne derler? Nerede? Çarpıcıda bir yere varamıyoruz. Şunu da bir patlatmamız gerekiyordur diye tahmin ediyorum bir süre. Başka bir şey yok değil mi? Morlar sadece bunlar ikisi. Hint yok mesela. Hani bir en azından bir yol yordam göster. O da yok. Böyle yapmışlar. Oyun yaptık diye geçiniyorlar işte anasını satayım. Tamam, buna da bakalım. Sonra çıkacağım, sarmadı. Hiç. O yüzden bunlara biraz şunu değiştirelim. Şunların yerleri değişebiliyor. Şunun yeri, bunun numarası ne? Şunu mu öldüreceğiz? Şöyle. Bombanın yeri değişmiyor ki. Şöyle koyalım. Şunu da şuraya bağlayalım. Flip öbür tarafa gitsin.
Bir şey oldu ama istediğim gibi olmadı. Şöyle. Bunu değiştirebiliyormuşuz. Beltim var. Sen de bunu çalıştır. Şaka gibi. Ben ne yapıyorum ya? Bu mu yapabildim? Şöyle aşağı alırsak. Altına alabiliyor anca. Gel müdür, bir de buradan düşmeyi dene. Ben de. <laughs> Bu havada kalabiliyor gibi hissettim. O da olmadı. Gelemedi bile.
Ben bunu taşıyabiliyorum. Düşmesene be. Oraya kar gibi. Öf, çok sıkıcısın ya. Bu ne işe yarıyor ki? Bu da bunu çalıştır. Bu da bir numarası bir şeysi olmalı sanki. Evet. Galiba anladım. Şöyle, şöyle diyelim.
Buraya kadar mı? Tamam. Şunu peki buraya koysak bir boka yarıyor musun? Yaptım. Düşündüğüm gibi olmadı ama yaptım yani. Ne istiyorsun? Vallahi ne diyorsunuz, yeter mi? Bir şey yapmasını bekliyor gibi bir hava var değil mi? Detach, detached. Ya yok muydu lan? Galiba çöze yazıyorum. Detach lan. Canımcım.
Yemin ediyorum gram keyifli değil. Bu niye orada duruyor onu da bilmiyorum. Ama daha fazla devam edemeyeceğim. Maalesef beğenmediğimiz bir oyun olarak tarihimize geçmiş oldu. Incredible Machine 1'i oynayın, çok daha fazla keyif alırsınız. Sid and Al's Toons diye onun bir devamı var. O da güzel. Ama tabii en mantıklısı Contraption Maker'ı almaktır. Bunu nasıl 3 tane çıkartmışlar inanmak içimden gelmiyor ama kısmet işte, hayırlısı diyelim. Bir başka yayında görüşene dek efendim esen kalın, görüşürüz, bay bay. Ha bu arada bizi beğenmeyi, yani bu videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, <clears throat> sizin yorumlarınız varsa ya da oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorum yapmayı, kanalda bu tip videoların artması için abone olmayı ve canlı yayınlarımızı Twitch üzerinden yapıyoruz. Oraya da katılırsanız çok mutlu oluruz. Bir başka yayında görüşene dek esen kalın efendim. Bay bay.